Son günlerde işte bizi suçluyorlar. Bu gazetecilerin gözaltına alınması hususu. Başbakanımız çok açık bir şekilde söyledi. Bunu hükümete mal edemezsiniz. Yargı bunun bir tasarrufu. Yani hiçbir şekilde kimsenin fikirlerini ifade etmesi nedeniyle içeri alınmasını biz kabul etmiyoruz. Doğru bulmuyoruz, yanlış buluyoruz. Çok açık söylüyorum. Çünkü biz bu yola daha çok demokrasi, daha çok özgürlük ve daha çok refah için çıktık. Ve geldiğimiz günden beri de yaptığımız şey budur. Bakın Başbakan Yardımcımız açıkladı. Basın mensupları söylediklerinden dolayı, yazdıklarından dolayı hiçbir şekilde cezalandırılmayacak çerçevede bir yasa tasarısını hızlandırarak meclise göndereceğiz dedi. Yani dolayısıyla bizleri bunlarla ilişkilendirmek hakikaten bir haksızlıktır. 2002 yılında çalışanların %52'si kayıt dışı, %52'si. Bugün %43'ü kayıt dışı. Aslında azalıyor ama hala rakam yüksek. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinde bile kayıt dışılık sıfır değildir. Yani %10'lar, %20'ler civarındadır. Biz de oraya doğru gideceğiz. Şimdi biz yeni bir kayıt dışıyla mücadele eylem planını da hazırladık. Son şeklini veriyoruz. İnşallah yakında çıkacak. Çünkü kayıt dışılık işini hakkıyla yapan, vergisini samimi bir şekilde ödeyenlere büyük bir haksızlıktır. Sırf işte seçimlerde biraz daha fazla oy kazanayım diye bu yerine getirilemeyecek taahhütleri vermek, sonra da vatandaşı kandırmak iyi bir strateji değildir. Gelsinler bizimle vizyon üzerinde yarışsınlar. 2023'te nasıl bir Türkiye ve bunu nasıl sağlayacaklar? Biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki 2023'te Türkiye dünya ekonomisinde, Avrupa'da çok farklı bir konumda olacak. Türkiye dünyanın en büyük lojistik merkezlerinden birisi olacak. Biz 15 bin kilometre, biz 14 bin kilometre yapmışız, duble yok. Bu inşallah 2012 sonunda 15'i zaten aşacak. 2023'te de bir 15 bin kilometre daha yapmış olacağız. Ülkeyi demir yollarıyla, hızlı trenlerle donatacağız. Biliyoruz ki dünya küreselleşiyor.
Ve küreselleşmeye öyle sırtını dönüp slogan atarak biz çözüm üretemeyiz. Zaten üretilmemiş. Bizim küreselleşmeyi Türkiye için bir fırsata dönüştürmemiz lazım. Bunun için de Türkiye'nin rekabet gücünü artırmamız lazım. Yani bir, rekabet gücünü artıracak alanlara yoğunlaşıyoruz. Nedir? Bu ülkenin eğitimini birinci sınıf yapmak için adım atıyoruz.